Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
Hepinize merhabalar, iyi akşamlar.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Gaziantepspor maçının tepki videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün Galatasaray puan kaybetti. Fenerbahçe için bir fırsat.
Bugün Fenerbahçe'den gümbür gümbür bir futbol.
Yani
Ne olursun içimden çok rahat bir futbol izlemek istiyorum artık ya.
İnşallah yani tabii.
Şöyle hani gözdağı verelim, anladın mı?
Yani Galatasaray'da puan kaybetmişken yani puan tabii ki 6'ya çıkardı şu anda. Biz bu maçı oynarsak ve kazanırsak puan farkı 3'e düşecek. Bizim için bir fırsat bu.
Evet.
Yani bu fırsatı tepmemek lazım diyorum.
Güzel de bir 11 var.
Tabii güzel de bir 11 var. Szymański yedekte. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Oğuz Aydın da var.
Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Hoş geldiniz diyorum.
Evet arkadaşlar, her iki takım da sahadaki yerini aldı.
Kerem topun başında.
Maça Gaziantepspor başlayacak.
Alper Akarsu kronometresini kontrol etti.
Bakalım nasıl bir maç olacak.
Mücadele Gaziantep Futbol Kulübü başlayacak.
Merakla bekliyoruz.
İşaretini verdi.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
İlk düdük çaldı, mücadele başladı.
Haydi bismillah.
Karşılaşmaya Gaziantep Futbol Kulübü başlıyor, iyi seyirler.
Yani Galatasaray puan kaybetmişken inşallah bizi doğramazlar.
İlk düdükle birlikte Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarının müthiş desteği başladı.
Puan farkını kapatalım diye. Hakemler umarım yanlış kararlar vermezler. Hakemlerin konuşulmadığı bir maç olur inşallah.
Arda. Becao.
Hadi oğlum. Bas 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 bas.
Haydi abi, baskı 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 pres.
Hadi.
Futbolcuların presi.
At bu tarafa. At.
Hadi En-Nesyri ver.
Geldi.
Geldi.
Gol!
Gol! Gol be, gol be, gol be, gol be.
İşte bu be.
İşte bu be.
Yine attı, yine attı, yine attı.
Yine attı Oğuz Aydın.
Oğuz Aydın.
En-Nesyri asist yaptı be.
İşte bu ya.
İşte bu çok güzel oldu, çok güzel.
Hocam güzel başladık. Güzel baskı kurduk. Direkt golü bulduk. İşi bitirdik baba.
Aynen öyle abi.
Tertemiz, çiçek gibi. Böyle devam.
Devam, devam, devam. Evet, 1-0 öne geçti Fenerbahçe. Oğuz Aydın yani devam ediyor gollerine. En-Nesyri asist yaptı.
İkinci dakikada hızlı başladık.
Aynen öyle, maça hızlı başladık. Bunu devam ettirmemiz lazım arkadaşlar. Bakalım ne olacak devamında. Haydi Fenerbahçe, bunun devamı gelsin. Gaziantep'in toparlanmasına biz müsaade ediyoruz.
Tadic. Sol kanada. Oğuz Aydın Tadic'e avantajı bıraktı
Toparlatmamamız lazım.
Hocam
Alper Akarsu.
Aynı şekilde ilk 5 dakika 10 dakikalık futbolu devam ettirmemiz lazım.
müsaade aynen.
Bul 2-3'ü, ondan sonra frenliyor mu? Ne yapıyorsan yap. Tamam, Avrupa yorgunluğu da var.
Yavaşladılar çok.
Slavia Prag'dan yorgun geldi Fenerbahçe.
Ama iyi başladık abi ya. İyi başladık ya.
Ama ona rağmen yani iyi hücumla başladı. Koşarak başladı. Presle başladı. Coşkuyla başladı.
Becao.
Orada atacaktı golü.
Ama yine de o kırgınlığı şey yapmayacaksın yani
Livakovic.
Ama çabuk yoruldu ya.
düşürmeyeceksin. Modu düşürmeyeceksin.
Yani ilk 10 dakika bastı. Bir 20 dakika falan sürse şu ana kadar o baskı 2-3'ü rahat bulurduk yani.
Tekrar Samet. Okyaneke pres yaptı. Samet.
Ya orası öyle, yine devam etmemiz lazım bence.
Şu an normale döndü.
İsmail.
Hadi 20-25 dakika basarsın, yorulursun, normale dönersin ama
Tekrar Livakovic'e.
Şu an o eski oyununa geri döndü Fenerbahçe.
çabuk kesildi.
Livakovic.
Çok iyi. Oğuz.
Çok iyi lan.
Kostic'in pası.
Ver içeri.
Geçersin.
Ceza sahasında.
Geçersin.
Kale
Ananı satayım, savunma oyuncusu ya var ya, geçse gol ya.
Hadi be. Adam uçarak bir de En-Nesyri'ye gidiyor daha.
Aynen ha, bomboş kaleye atar mı biliyor musun?
sahası içinde kritik müdahale ekranlarınıza gelen Bruno Silva.
Boş kaleye atacak da. Abi kaleciye niye dönersin ki ben anlamıyorum ya.
Üzerine geldi Livakovic'in. Şimdi çok büyük bir hata.
Al işte, al işte.
Livakovic.
Livakovic macera yaratma bize Allah'ın için ya. Ne saçma saçma iş yapıyorsunuz.
Boş ver, vursana şunu.
Sorescu.
Oradan ta kaleciye dönüyorsunuz. Kaleci hata yapıyor, pas hatası.
Jose Mourinho'nun yanında.
Adam orada kontrol etse karşı karşıya kalacak.
Tabii kontrol etse karşı karşıya canım.
Sorescu.
Allah çarpsın sıkıntı ya. Mal mal iş yapmayın oğlum.
Arda.
Kalp krizi geçiriyordum burada.
Bruno Silva.
Vallahi billahi bak karşı karşıya kalıyor ya orada kontrol etse.
Alexandru Maxim İsmail.
İkinci dakikada gol attık değil mi biz?
Aynen.
Tutamıyor topu İrfan.
28 dakika boyunca ne var oyunda?
Dionis.
28 dakika boyunca ne oldu?
Durduk canım.
Durdu abi.
Durduk. İlk 10 dakika iyiydik.
Çok kötü durdu ya.
Ondan sonra bozduk ya. 20 dakikadır yokuz yani.
Aynen öyle. İlk 10 dakika çok iyiydi. 21 dakikadır Fenerbahçe oyunda yok yani.
Tekrar Dionis.
Ne atak yapıyor, ne pas trafiği var, ne bir şey var.
İsmail orada, Kenan orada, Seken top İrfan Can Kahveci.
Bu ne lan?
Şimdi pas Tadic'e.
Hadi. Hadi yürü
Burada bir Oğuz Aydın
Bir kez daha
Tadiç yürü.
var işte.
pas. Kostić hareketler yatalak müdahale geldi.
Tut oyunu, tut oyunda, tut oyunda.
Tut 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 tut.
Oğuz Aydın boşta yakaladı.
Oyna Tadiç'e, oyna Tadiç'e, oyna Tadiç'e, oyna.
Oğuz Aydın. Şimdi pas Tadic'e.
Geldi, geldi.
Geldi.
Tadic.
Arkana bak, arkana bak oğlum. Çevre kontrolü.
Tadic kurtardı rakibinden. Tadic bir çalım da attı.
Yazarsın onu.
İçeride Tadic pası. İrfan Can
Dışarı.
Ver.
Kahveci onda Fred'e.
Vur.
Fred kaleye baktı.
Ya Fred.
Ya Fred
Dışarıya
Oğlum Trabzon'a attığın gibi atacaksın ya.
oturamadı ki ya. İşte ayağını oturtturamadı kanka. Oturtturamadı ayağını.
Uğurcan Çakır gibi düşün kaleciyi.
Aynen. Uğurcan Çakır gibi düşünse saplardı da şey yapamadı.
<laughs>
Sokratis Dionis.
Ayağını oturtturamadı yani.
Tut tut tut.
Ndiaye yaptı ortasını. Ceza sahasına gol pozisyonu kaleci
Eyvah! Liva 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 liva!
Ya şansına sıçayım ya.
Ananı avradını!
Şansına sıçayım ya.
Kadıköy'de 41. dakika.
Ya abi geliyordu, bağıra bağıra geliyor.
1-1 oldu maç.
Allah çarpsın bağıra bağıra geliyor
Okereke.
Ya gelmesi önemli değil.
ya.
O kadar güzel kurtardı gitti.
Dönen top.
Devamı gene önünde kaldı adamın ya.
Okereke'nin önünde kaldı Okereke. Topu ağlara gönderiyor Kadıköy'de.
Ya abi bak bak bir şey söyleyeceğim.
Skor 1-1.
Ya dakika 2'de gol atıyorsun.
Fenerbahçe 1, Gaziantep Futbol Kulübü 1.
Erken gol atıyorsun. 1-0 öne geçiyorsun değil mi?
Okereke.
Abi 30 dakika 35 dakika neden hiçbir varlık gösteremiyorsun?
İşte deplasman tribünü. İşte Gaziantep Futbol Kulübü taraftarı Livakovic izliyoruz.
Oyun oynayamıyorsun. Tamam yorgunsun. Avrupa'dan geldin de bu kabul edebilir bir şey değil ya.
Offside yok ya. Temiz gol.
Ceza sahasına gönderilen topu iyi
He?
Hayır şurada güzel kurtardı.
kontrol etti.
Abi Livakovic iyi kurtardı.
Top gene gitti adamın önünde kaldı ya.
Gene adamın önünde kaldı, gol attı abi.
Livakovic kurtardı dönen top bir kez daha önüne düştü, golü attı.
Yapacak bir şey yok. 1-1. Şuraya bak. Livakovic ayağıyla kurtarıyor.
Okereke.
Devamında adam bomboş atıyor işte.
Livakovic de iyi kurtardı ya.
Şu dedim ya 77 numara Gaziantep'in 77 numarası şu kanattaki bir tane oyuncusu var işte.
Kadıköy'de skor 1-1.
iki tane etkili adam var.
Fenerbahçe 1, Gaziantep Futbol Kulübü 1.
Ya böyle bir şey yok. Adam önüne aldı. Burada Livakovic iyi hamle.
Okereke'nin attığı gol
Abi
Devamında
farklı farklı açılardan ekranlarınızda.
ben bizim defansı da anlamıyorum. Ya adamın orada koşsanız adamın arkasından gol olacak diye bırakıyorsunuz. Belki koşsanız kurtaracaksınız ya.
ya abi devreye niye biz 1-0, 2-0, 3-0 gitmiyoruz ya? Devreye 1-1 gidiyoruz ya. Selçuk İnan'ın gol sevinci.
Diyorum ya abi 2-3'ü atacaktın orada ya.
Yapacak bir şey yok. Ya şu an biz kendimizi sıkıntıya soktuk.
Yo 2'yi atarız da kendimizi zora sokuyoruz işte abi.
En-Nesyri.
2-3 atacaksın abi.
Akıllanır inşallah, akıllanırlar.
Acımayacaksın abi.
İnşallah, inşallah akıllanırlar. Şu golden sonra inşallah akıllanırlar da.
Acımayacaksın yani.
Yani akılları başlarına gelir.
En-Nesyri, İsmail'in pası.
Baba ya. Yürü Tadiç ya.
Tadic topu aldı. Tadic.
Yürü abi. Vurma.
Tadic kaleye baktı. Dušan Tadic. Tadic önü boşaltmaya çalıştı. Tadic'ten İsmail'e.
Ne yaptın abi?
İsmail'in pası.
Öldürmeyin şu hata. Gözünü seveyim şu hata
En-Nesyri'den
Gir Oğuz gir
öldürmeyin ya.
top aldı. İçeri baktı En-Nesyri.
şuraya gir.
Tadic yatarak müdahale geldi o günden.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ben anlamıyorum sizi ya. Ne yaptınız ya? Hiç Osayi hiç yok ya.
Sağ kanada Osayi Samuel.
Abi çıkar şu Osayi'yi ya. Bu ne lan?
Karşısında pres yapan Okereke.
Mert Müldür mü girecek?
İbnenin evladı bilerek oynamıyor ya.
Osayi Samuel Orton'dan.
Kardeşim gideceksen git. Ne lan bu? Her maç senin nazını mı çekeceğiz ya?
Bir kazanan top. Osayi Samuel gitti tekrar.
Sözleşme yapılmadığı için hala o performansı yetersiz.
Yapılmadıysa yapılmadı abi. Oynatmayacaksın o zaman. Gitsin ya. Ben Osayi'nin nazını çekmiyorum. Bir kere ileri çıkmadı lan şurada.
Mücadele devam ediyor Osayi Samuel.
Bir kere ya.
Yerde kaldı.
Aynen öyle.
Bir kere ileri çıkmadın ya.
Serbest vuruş.
Geçen maç tanesini yaptı.
Kale sahasına. Diodis dönen top.
Vur.
Fred vuruyor yandan dışarıya.
Abi kafa topu yok. Nasıl bu kadar kötü vuruyorsun abi? Soluna gelmiş ya.
Sokratis Diodis kullanacak kale vuruşunu.
Baksana abi şuna bak ya. La vur şuraya zımba gibi gitsin ya.
Ha, vallahi ya
Değerli
Anasını
yapıştır ayağına,
arkadaşlarını
satayım, hiç beklemediğim anda zımba
oturttur ayağına ya.
Fred'in vuruşu ekranlarınızda.
gibi şut vuruyor şu adam.
Dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı 1-1 bitti. Fenerbahçe dakika 2'de gol attı ama sonrasında 30 dakika topu Gaziantep'e verdi.
Kardeşim vallahi billahi ya.
Maalesef oyun yok, bir şey yok yani. 30-35 dakikalık periyotta.
Bu kadar iyi başlayıp nasıl bu kadar kötüye dönüyoruz onu da çözemiyorum.
Yani ikinci yarıda oyuncu değişikliği lazım. Gerekirse çift forvete dön ama bu maçı mutlaka kazan. Bakalım ikinci yarıda ne olacak, hep beraber göreceğiz.
İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça Fenerbahçe başladı. Bakalım nasıl bir maç olacak ikinci yarıda hep beraber göreceğiz.
Becao. Tadic.
Yani durum 1-1. Amrabat ve Maxim oyuna girdi Fenerbahçe'de.
Tadic'in pası. Maximen'e doğru. Arda.
Bu daha iyi duruma sokabilir bizim Fenerbahçe'mizi.
O gün.
Bakalım neler olacak. Abi devre arası stoper takviyesi, özellikle sol stoper takviyesi lazım.
O gün karşısında.
Samet Akaydın'ı ben istemiyorum abi.
Sofyan Amrabat.
Bu takımda 11'de, ilk 11'de görmek istemiyorum Samet Akaydın'ı.
Becao. Döndü.
Oğuz.
İki oyuncudan kurtardı. Kaleye baktı Oğuz.
Kaleye vur lan.
Yerden pası geldi.
Güzel lan, gol olsun bu, yaz.
Tadic vuruyor yandan dışarıya.
Ya.
Son müdahale.
Anasını sikeyim ya. Allah anasını sikeyim ya.
Köşe gönderini gösterdi Alper Akarsu.
Anasını sikeyim ya.
Ya Tadic 7 metre kale var amına koyayım.
Fenerbahçe kullanacak köşe vuruşunu.
Şu tarafa vursana şunu ya.
Allah amına koyayım böyle işin ya.
Çok güzel pozisyon.
Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarı ayağa kaldırıyor.
Baksana şuna, bomboşsun ya.
Vallahi Tadiç kale bir sen varsın ya.
Amına koyayım senin gibi adama yakışmıyor ya.
Bir kale bir sen varsın Tadiç ya. Abi biz bu golü nasıl bulacağız ya?
Taç Fenerbahçe'de.
Oyna Fred oyna.
Oğuz Aydın hemen kullandı.
Güzel düşünceye devam et.
Tadic. Tekrar Oğuz'a. Sert bir top içeriye doğru.
La havle ve la kuvvete ya.
Yadis.
O nasıl bir top arkadaş ya?
Yok abi olmuyor ya. Lan bir tane iyi top atamadık ya. Maxim'in dışında bir tane net %100 diyebileceğimiz pozisyonumuz yok ya.
Tadic. Pas dışına kullandı. Oğuz Aydın. Saint-Maximin. Okereke
Sağ vur.
Gelsin abi artık.
karşısında. Saint-Maximin dışarıya.
Ya.
Aşağıdan vur be. Aynı şutu atsan golü ya.
Alan Saint-Maximin.
Abi şu Maxim bir tane atacak da ne zaman atacak?
Az önce direğe takılmıştı. Şimdi dışarıya attı.
Saplayacak da.
Alexandru Maxim.
Vermeyin topu Anteplere.
Sol kanada pas.
Vermeyin topu Anteplere ya.
Lungo'ya hareketlendi. Osayi Samuel. Fred topu aldı.
Kalk lan bir şey kalk.
Fred'in pası.
Yürü.
Tadic'e. Kale baktı.
Yürü.
Tadic yerde
Ya niye
Abi vur şu topa.
kaldı.
pas veriyorsun? Vursana ya.
Vur şu topa ya. Vur şu topa.
Arda Kızıldağ.
Tadic yeter ya.
As abi Tadiç orada tavana ya.
Yemin ediyorum yeter ya.
Samet koştu. Okereke. Fenerbahçe kullanacak serbest vuruşu. Dzeko ve Szymański.
Hele şükür ya. Cedince konuşmaz giriyor.
Kenarda
Çıkar, çıkar Oğuz'u.
Dön abi çift forvete.
değişiklikler yapılıyor.
Oğuz da çıkar.
En-Nesyri geliyor kenara.
Abi çift forvete dönsene ya. Ben anlamıyorum yani, çift forvete dön. Yani yaşlı kurt Edin Dzeko mu kurtaracak 30 yaşındaki adam bizi?
Dzeko.
38 yaşındaki adam. Abi hadi dakikalar geçiyor, kurban olayım ya. Son 10 dakikaya bırakmayın şu işi ya.
Okereke.
Biraz daha atamazsa Cenk alacak.
Fred koştu. Okereke. Kazandı topu.
Abi bizim tribünler çok kötü ya. Allah çarpsın.
Kostic.
Diğer takımların tribünlere bakıyorum, bir de bizim tribünlere.
Saint-Maximin.
Ya yok abi, çekmiyor.
Dobin karşısında.
Sahaya çekmiyor yani.
Saint-Maximin. Dobin. Sorescu yardımına geldi.
Harbi futbolcuları sahaya çekip ateşlemiyor yani. Hepsi donuk kalmış, susmuş.
Samet sektirdi.
Al işte adamlar geliyor.
Okereke topu aldı sağ kanada.
Ya Samet.
Sorescu. Sorescu.
Oo, Samet bir de orada faul de yaptı.
Tek başına gidiyor Sorescu.
Kartı yiyecek.
İçeriye doğru girecek Becao müdahalesi.
Sarı kart yedi.
Ya abi bu Samet'i gönder.
Sarı kart yedi.
Allah kitap aşkına gönderin ya.
Samet'e sarı kart çıktı.
Böyle bir adam futbol tarihinde yok ya.
Bu Samet Akaydın'ı Fenerbahçe'de falan görmek istemiyorum.
Vallahi böyle futbol, böyle bir futbol tarihinde böyle bir adam yok abi ya.
Aralık ayında, yani Ocak ayında bu adamın sözleşmesini feshedin. Derhal defolsun gitsin. İlk golde hatası var. Şu an yine kademe hatası yaptı.
Böyle bir
Samet sarı kart
Gerçekten istemiyorum.
şey yok ya.
Ya bir de sarı kart gördü. Adamı indirdi orta sahada.
Bu adam nasıl Fenerbahçe'de 11 oynuyor ben
Gaziantep Futbol Kulübü'nde
Rezil ya.
çözemedim abi.
Böyle topçuların Fenerbahçe yeri falan yok abi.
birazdan oyuncu değişikliği olacak.
Böyle futbolcuların Fenerbahçe yeri falan yok.
Mandoki kenara geldi.
İstemiyorum abi. Ben Samet Akaydın görmek istemiyorum abi.
Birazdan yapılacak. O gün
Abi Allah aşkına dakika 72 oldu. Ne zaman atacağız? Ne zaman golü ya? Galatasaray berabere kalmış abi. Sen de mi berabere kalacaksın? Kurban olduğum ya.
Bruno Silva.
Sen de mi berabere kalacaksın ya? Ya senin puan farkını indirme şansın var ya.
Mbakata.
İndirme şansın var. Adamlar 2 puan bırakmış ya.
Abi bu Kadıköy'de vallahi bir şey var ya.
Şimdi Tadic
Yok abi, bizim futbolcular bitmiş abi. Vallahi bitmiş ya. Galatasaray puan kaybetmiş ya.
özür diliyor.
Biz de kaybedelim diyorlar.
Arkadaşlarından Jose Mourinho oyuncusunu alkışlıyor.
Galatasaray puan kaybetti, biz de kaybedelim istiyorlar.
Kenardan destek oluyor.
Vallahi billahi. Kaybedin tamam mı? Puan da kaybedin, şampiyon da olmayın.
Tadic'e.
Ne haliniz varsa görün abi. Ne haliniz varsa görün bu saatten sonra. Böyle bir şey yok ya. Allah çarpsın, böyle bir şey yok ya.
İşaret geldi. Tadic ortası kale sahası içine.
Lan bir tane iyi orta. Allah kitap aşkına bir tane duran toptan iyi
Arda'dan dışarıya.
Lan gene Arda, gene bu çocuk ya.
orta ya.
Yine Tadic.
Gene bu çocuk bak.
Böyle bir şey yok ya.
Gene bugün kaç tane top karşıladı.
Yine köşe gönderini bıraktı.
Yemin Samet'ten bir katı ya.
Tadic ortası kale sahasına. Bir
Gol! Of. Of.
Becao! Kadıköy'de 78.
Ay, ulan durup dururken ne strese girdim be.
dakika. Tadic ortaladı Becao.
Of. Çok şükür be.
Fenerbahçe 2, Gaziantep Futbol Kulübü 1, Becao'nun golü.
Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür ya.
İşte Kadıköy, işte Fenerbahçe taraftarı.
Ulan yapacağınız şu sabahtan beri bir tane duran top ya. 50 kere orta açtınız abi, yeter ya.
Bastırdı bastırdı golünü attı Fenerbahçe.
Of.
Fenerbahçe taraftarını çılgına çeviren gol Becao'dan. Becao.
Şu ya bir tane iyi orta geldi, şak diye girdi ya.
78. dakika.
Beko be, bomboş kafayı vurdu Beko be.
İşte orta. Becao yükseldi.
Abi 30 tane orta yapmışsın.
Kafayı vurdu.
Bir tanesi isabetli oldu daha yeni ya.
Diodis'i mağlup ediyor. İşte yükseliş,
Uzun adam abi. Yakalayacağım bu
Abi bu nedir
işte vuruş,
adamları ya.
ya? Bu nedir ya?
işte topun filelerle buluşması.
Şu dakikaya kadar var ya eziyet çektik şu dakikaya kadar ya.
Ya.
Allah'a şükür bir tane ortada kafayı vurduk ya. Bir tane ortada kafayı vurduk. Bomboş Beko gol attı ya. Yemin ediyorum yeter lan yeter.
Kulakları sağır eden Becao tezahüratı Kadıköy'de.
Vallahi ömrümüzden ömür gitti ya. Burada var ya. Mahvolduk burada ya.
Sesini duymak istiyorum diyor Becao.
Sonunda be.
Fenerbahçe 2, Gaziantep Futbol Kulübü 1.
Lan Beko adamsın Beko be.
Öyle bir tezahürat var ki sanki sezonun son maçı.
Adamsın Beko be. Hele şükür tribünler de kendine geldi golden sonra ya. Vallahi 1-1'de yani
Tadiç giriyor kenara
Oğlum hep öyle zaten.
tribünler bitikti ya.
Fenerbahçe'de.
Golden önce olması gereken şey golden sonra oluyor. Ben anlamadım yani.
Mert Müldür oyuna giriyor. Değişiklik yapılmadan bir değişiklik.
Tadiç çıktı Mert Müldür girdi.
Ne inanılmaz ambiyansı lan. Golden sonra bağırıyorlar. Golden önce iteceğim topu.
Yani bizim Fenerbahçe taraftarları gole kadar hiçbir şey yapmıyor.
Bruno Silva. Diaby.
Golden önce mesela 1-1 iken böyle şeyi çekmiyor.
Alexander Maxim. Mandoki.
Taraftar futbolcuları sahaya çekmiyor.
Kadıköy ışıl ışıl.
Mücadele için sahaya çekmiyor.
Taraftarlar cep telefonlarının ışıklarını yaktı.
Duruyorlar. Susuyorlar. Ama gol attık ya şimdi coştuk.
82. dakika.
Tribünler coştu. Biz böyle olmamamız lazım ya. Bizim gerideyken de berabereyken de coşkuyla böyle bağırmamız lazım.
Arda. Dionis.
Futbolcuları sahaya çekmemiz lazım. Onlara galibiyeti getirtmemiz lazım.
Fred. Amrabat.
Burada bir eksikliğimiz var ya bu konuda.
Saint-Maximin.
Lan.
Aha saha karıştı lan.
Mourinho ile Selçuk İnan güzel güzel konuşuyorlardı kenarda.
Adamlar orada güzel güzel maç yapıyordu.
Vallahi adamlar orada sarılmış, kucaklaşmış.
Anlatıyorlardı birbirlerine.
Ne güzel konuşuyorlardı.
Selçuk İnan söyledi. Mourinho geldi.
Kim kimle kavga etti acaba?
Selçuk İnan'la Mourinho.
Taç çizgisi kenarında gerginlik oldu.
Burada öbür tarafta herhalde Antepli teknik heyetten galiba bir şeyler oldu.
86. dakika.
Tam burada oyuncu benden çıktı diyor. Selçuk İnan orada bayağı reaksiyon veriyor, tepki veriyor. İtiraz ediyor, kart görüyor.
Selçuk İnan sarı kart gördü. Sonrasında Mourinho, Selçuk İnan güzel güzel onlar konuşuyorlardı.
Top geldi birine oraya.
Ama futbolcular arasında taç çizgisi üzerinde bir gerginlik oldu.
Arkaya.
Kolay değil.
Şurada mı?
Ha şu zenci kim?
Ha, Zenci topa.
Ha.
Aa! Zenci kimi itiyor orada? O kırmızı görmesi lazım.
İşte burada
Tabii canım onun ne? 36 numarada sıkıntı var.
Cenk Tosun'u mu itti orada? Kim itti?
Bilmem ki.
yaşanan gerginlik.
Osayi itti galiba.
Montlu kimse.
Bruno Silva ve Mert'e sarı kart çıktı.
Abi nasıl sarı kart veriyorsun? O kenara gidip oyuncuyu itene nasıl kırmızı kart yok ya?
Adam. Oyuncuyu itiyor adam ya.
Çıkar ayağından abi topu ya.
Mbakata.
Ya Amrabat, hayır Amrabat
Lan Szymański alsana ne boka yararsın ya.
Szymański'nin pasına katılan oyuncu
ayağından niye çıkarmıyor ki topu?
Hayır Szymański hiçbir şey yapmadın.
Dionis. Saint-Maximin koştu. Dionis.
Yeni giriyorsun oyuna.
Valla Szymański oyuna
Adam hiçbir şey yapmıyor ya.
Mert.
girdiğinden beri hiçbir katkı
Yükseklik
Vallahi
vermedi ha.
kazandırdı Szymański'nin bulunduğu noktaya doğru.
hiç almasa daha iyiydi ya.
Szymański, Sorescu. Szymański'de kaldı.
Vallahi oyuna girdiğinden beri o hocam orada kart var.
Şimdi Fred'e.
Orada kart var.
Szymański yerde. Avantaja bıraktı maçın hakemi.
Orada kart var.
Orta geldi Edin Dzeko'ya doğru.
Vur. Gol! <laughs> EYT'li attı. EYT'li attı.
İhtiyar dede yine attı.
İhtiyar. Ne dedi? İhtiyar dede diyordum.
İhtiyar dede gene attı hocam.
EYT'li diyordum lan adama.
Beni sev attı yine.
38'lik dede.
89.
Ama
dakika.
38'lik dede attı golü.
çok güzel attı gelişine.
Edin Dzeko.
Allah gelişine çok güzel attı.
Kadıköy'de Melis'ten çalıyor.
Adam gene beni sevi, gene beni sevi söyletti. Gene beni sevi tribünlere çaldırttı Edin Dzeko.
Edin Dzeko.
Adam 38'lik EYT'li golünü gene attı be.
Helal olsun.
Arka topta gene attı golünü be.
Fenerbahçe 3, Gaziantep Futbol Kulübü 1.
Edin Dzeko benim be. Edin Dzeko benim be.
Edin Dzeko. Top havada gelirken adeta bekledi gelişine.
Burada faul var mı? Golden önce faul var mı bu pozisyonda? Ben
Sert vurdu kaleci Dionis'i mağlup ediyor.
Pozisyon hangi pozisyon ki oğlum? Burada gol öncesi bu ama.
burada Szymański var zaten de.
Ama şöyle de bir sıkıntı var.
Szymański.
Bir öncekine gidebiliyor mu?
Burada
Gidemiyor işte.
Gidemez.
Sorescu'nun müdahalesi avantaja bıraktı
Abi yani
Atak
karşılaşmanın hakemi.
orada Antep'in ayağına basmış Mert Müldür ama ondan önce de Szymański'ye yapılan hareketi de
öncesine gidemiyor.
İşte Dzeko.
Tabii Szymański.
değerlendirdiği için geçti o.
Golcü bekliyor içeride.
Hocam çok güzel gol Edin Dzeko.
Topun kendisine
Güzel gol.
Yine attı golünü be.
gelmesini.
Kral gene golünü attı be.
İşte böyle ayarlıyor.
Vallahi çok güzel gol
Adam
Gelişine vuruyor ve topu
ya.
gelişini ayarlamış abi kendine.
ağlara gönderiyor.
Şah. Çiçek gibi.
Mourinho çıldırdı. Bizim gibi çıldırdı Mourinho.
Jose Mourinho.
Bizim gibi çıldırdı Mourinho be.
Üçüncü gol hem onu hem Fenerbahçelileri çok rahatlattı.
Allah'ım şükürler olsun ya. 3-1 ya.
89. dakika.
Beşiktaş berabere kaldı. Bir de bakalım ne yapacaklar.
Bekle bizi Beşiktaş. Geliyoruz bekle.
3-1.
Çok iyi ya.
Szymański
Çok iyi ya. Edin Dzeko ya. Çok iyi ya. Çok iyi ya.
sarı kart görüyor.
İnleyen nameler ruhumu
İşte pozisyon.
Ruhumu sardı
sardı. Bir rüya ki orada
bir rüya ki orada hep
Gaziantep Futbol Kulübü kullanacak serbest vuruşu.
şarkılar vardı.
şarkılar vardı.
6 dakika gösterildi. Kadıköy'de 90+1
Uçan kuşlar,
Kuşlar,
başladı. Orta ceza
martılar
martılar, siyah
sahasına.
lay
Samet kafayla
beyaz.
lay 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 lay.
müdahalede bulundu.
Geliyoruz Beşiktaş. Geliyoruz.
Fred koştu. Savunmanın müdahalesi. Fred yerde kaldı Fred. Penaltı dedi maçın hakemi.
Penaltı. Penaltı.
Alper Akarsu beyaz noktayı gösterdi sevgili futbol severler.
Penaltı ama nasıl penaltı? Bakmam lazım.
90+3. dakika. Fred ceza sahasında yerde.
Çünkü Fred yerde kaldı.
Alper Akarsu penaltı dedi.
Hakem direkt penaltı noktasını gösterdi.
Tekrarını göstersin bakalım.
Ama bilmiyorum, ben de görmedim.
Ben görmedim. Söyleyeyim.
Şimdi bakacağız.
Volkan'ın itirazı var. Pozisyon ekranlarınızda.
El.
Elle oynamamı.
İşte burada maçın hakeminin kararı penaltı.
Yani adamın şurasına çarpıyor fazla denen kısmı ama çok
Ben bunu bakayım.
ya kol açık.
Kol açık da.
İtirazı devam ediyor Gaziantep Futbol Kulübü'nde oyuncuların Alper Akarsu'ya.
Ama ele mi verdi onu da bilmiyorum ki hocam. Gösteriyorlar ama.
Hocam el omuz gibi duruyor ya.
Omuz gibi duruyor. Ama sanki şurada Freddy çekmesine verdi gibime geldi ama. Ben neye verdiğini çözemedim.
Abi ben bunu
Penaltı.
El yok gibi duruyor sanki.
bilmiyorum, el yok gibi duruyor. Ben buna penaltı vermem ya.
Freddy çekmesine de verdiyse biraz şey basit geldi bana.
Fred'in çekmesine verdiyse basit penaltı verilmez.
Kaleye geç diyor.
Ele verdiyse de yani omuzla şu arası, şu mesafe arası vermem.
Alper Akarsu diyor ise
Ben vermem yani. Bilmiyorum, bu bana penaltı gibi gelmedi. Bunu dinliyor şu anda.
VAR'la iletişim halinde şu anda Alper Akarsu, öyle tahmin ediyorum.
Bunu iptal edebilir.
Edebilir yani, basit geldi bana.
Yani bu penaltı bana basit gibi geldi arkadaşlar.
Fazla basit yani.
Yani bu böyle penaltı bence olmaz. Bu penaltı VAR'dan dönecektir. Yani bu penaltı bence VAR'dan, evet.
Maçın hakemi şu anda
O penaltının VAR'dan dönmesi gerek.
VAR'dan gelen ikaz sonrasında pozisyonu izlemeye gidiyor.
Yani ben böyle bir penaltı almak istemem açıkçası. Yani bu penaltı kararı iptal edilecektir diye düşünüyorum. Omuz şöyle omuza çarpıyor.
Omuz çarpıyor ama. Şurasına gelmiş adam.
Şuraya.
İlk açıda şura gibi duruyor.
Burada
Aynen.
Şurasına çarpıyor.
Böyle şöyle çarpıyor bak. Omuz abi.
Birleşim noktası.
penaltı düdüğünü çaldı Alper Akarsu.
Ya burada hakemin hatası işte bu.
VAR'dan izle tavsiyesi geldi.
Yani bu yakında hakem pozisyona bir de.
Şimdi pozisyonu izliyor.
Burada hakem pozisyona yakındı, penaltı verdi ama.
İzledi pozisyonu, döndü oyun alanına. VAR'da izledim.
Evet. Penaltı iptal.
Penaltı yok diyor Alper Akarsu.
Yani penaltı iptal olması gereken buydu. Biz burada söyledik. Yani buna penaltı verilmez ya.
Biraz oynatır. Penaltıda durdu ya.
Alper Akarsu son düdüğü çaldı Kadıköy'de.
Evet. Maç bitti.
3 puan Fenerbahçe'nin.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Fenerbahçe maçı 3-1 kazandı.
Vay 75'e kadar yakındık hocam.
Yani aynen 75'e kadar yakınlık, oyuncu değişiklikleri, hamleler geldi. Ondan sonra maç döndü.
Kötü oynadık da diyemiyorum. İyi oynadık da diyemiyorum ama girdiğimiz pozisyonları değerlendiremiyoruz yani.
Aynen. Yani sonuçta 3 puan almak önemli.
Ya orası öyle. Şu haftada 3 puan önemliydi yani.
Fenerbahçe de 3 puan aldı. Puan farkında Fenerbahçe 3'e düşürmüş oldu. Şimdi haftaya Beşiktaş derbimiz var.
Geliyoruz.
Geliyoruz Beşiktaş. İnşallah o maçtan da kayıpsız atlatırız. Yolumuza devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abone olun arkadaşlar. 10.000 hedefimiz var.
Abone olun. Aynen 10.000 abone hedefimiz var.
Bu sene hedefimiz var lütfen.
Ya hedefimize destek olun arkadaşlar açıkçası.
Sadece bir abone ola tık yapacaksınız.
Aynen abone ola bir tık yapalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Hepinize iyi akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar.